Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videoda Fatek H M I kullanarak F T P ile bilgisayara veri kaydı transferini inceleyeceğiz. Öncelikle H M I'nin ve bilgisayarın aynı I P grubunda olması gerektiğini unutmayın. Ve Ethernet kablosuyla bilgisayarı H M I'ye bağlayın. Bilgisayarın I P'sini bağdaştırıcı seçeneklerden değiştirebilirsiniz. Ethernet, bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir. İlgili Ethernet portuna tıklıyorum. Özellikler diyorum. Buradan I P'yi değiştirebiliriz. Benim I P'm yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfıra elli beş. H M I'min I P'sini de yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır yüz olarak ayarlayacağım. H M I'nin I P adresini değiştirmek için H M I açılırken ekranın sağ üst köşesine basılı tutun. Açılan sistem ayarları penceresinden Network'e tıklayın, ardından H M I'nin I P adresini ayarlayın. Bu işlemlerin ardından F V Designer'ı açarak uygulamaya başlayalım. Yeni oluşturuyorum. Ethernet'te H M I'min modelini giriyorum. Çift tıklıyorum. Kontrolcüm varsa sistemde kontrolcüyü ekleyebilirim. Ancak benim sistemimde şu anda kontrolcü bulunmuyor. Ben kontrolcü eklemeden devam edeceğim. Bitir. Sol tarafta proje keşfedicisinin altından sunuculara geliyorum. Proje keşfedicisi görünmüyorsa göstere tıklayarak proje keşfedicisini aktif etmemiz lazım. Pasifken proje keşfedicisi görünmez. Sunuculara geliyorum. F T P sunucu yapılandırmasını etkinleştire tıklıyorum. F T P sunucuyu etkinleştire tıklıyorum. Sadece okuma hesabı oluşturulabileceği gibi okuma ve yazma hesabı da oluşturulabilir. Ben sadece okuma hesabıyla devam edeceğim. Kullanıcı adı Fatek, şifre bir iki bir iki üç dört. Burayı kapatıyorum. Veri kaydına geliyorum.
Veri kaydı ekleye tıklıyorum. Grup I D bir, işlenecek veri kaydı sayısı on, yürütme durumu zamana tabanlı olabileceği gibi bit tetikleme ile de gerçekleştirilebilir. Ben bit tetiklemeyi tercih ediyorum. Kontrol bitim ve bir nokta sıfır. Bit tetikleme durumu yükselen kenar, düşen kenar veya bit değişiminde mümkün olabilir. Ben yükselen kenarı tercih ediyorum. Ardından veriyi dışarı aktar kısmına gelerek veriyi dışarı aktar tikini aktif ediyorum. Veriyi T X T, C S V veya P D F olarak dışarı aktarabilirim. P D F'i tercih ediyorum. Kayıt yerini dahili, microSD kart veya U S B bellek seçebilirim. F T P üzerinden H M I'nin dahili hafızasından veri kaydını inceleyeceğimiz için ben dahili olarak bırakıyorum. Dışarı aktarma modu buffer dolduğunda dışarı aktarabileceği gibi bit tetiklendiğinde dışarı aktarabilir. Zamana göre de dışarı aktarma modları mevcut. Bit tetiklendiğinde dışarı aktarma modunu tercih ediyorum. Dışarı aktarma bitim V iki nokta sıfır olsun. P D F ayarlarına geliyorum. Yazı tiplerini, yazı boyutlarını ayarlayabilirim. Başlık ekleyebilirim. Hatalı ürün başlığı olsun. Bir alt bilgi ekleyebilirim. Ardından OK'ye tıklıyorum. OK'ye tıklıyorum ve burayı kapatıyorum. İki adet bite ihtiyacım olacak. Birisi veri kaydını gerçekleştirirken diğeri veri kaydını dışa aktaracak. İki adet bit anahtarını sürükleyerek bırakıyorum. Buraya metinler yazalım. Veri kaydını dışarı aktar.
Butona çift tıklıyorum. Veri kaydı oluşturma bitim V sıfır nokta bir'di. OK'ye tıklıyorum. Veri kaydını dışarı aktar butonum V iki nokta sıfır'dı. OK'ye tıklıyorum. Ardından projeyi H M I'ye yüklüyorum. Projeyi isimlendiriyorum. H M I'ye proje yüklemesini COM port'tan, Ethernet üzerinden veya U S B kablosu üzerinden gerçekleştirebilirim. Şu anda U S B kablosu takılı. Ben U S B kablosundan devam edeceğim. Başla diyerek projeyi yüklüyorum. Projem yüklendi. F T P üzerinden veri kaydına bilgisayardan erişebilmek için panelin I P adresini bilmem gerekiyor. Uzak sistem ayarlarından I P adresini bulabilirim. Scan ediyorum. I P adresim yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır yüzdür. Ardından bir dosya açıyorum. Buraya F T P yazıyorum. İki nokta üst üste slash slash yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır yüz. Bu benim panelimin I P adresiydi. Enter'a tıklayarak aratıyorum. F T P sunucusu yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfıra yüz. Kullanıcı adı ve parola talep ediliyor. Kullanıcı adım Fatek'ti. Parolam da bir iki üç dörttü. Oturumu aç diyorum. Dahili hafızaya erişiyorum. Ardından datalog'a geliyorum. Yani veri kaydına. Çift tıklayarak açıyorum. Şu anda bir veri kaydı mevcut değil. Veri kaydını oluştur butonuna H M I'dan tıklıyorum. Veri kaydını dışarı aktar butonuna tıklıyorum. Ardından bu klasörü yeniliyorum. Veri kaydı oluşturuldu. Masa üstüme sürükleyip bırakıyorum. Ardından açarak inceliyorum. Hatalı ürün, zaman, alt tarafta da alt bilgi vardı. Hatalı ürün üretildi. Servise başvurun.